Yürü gidelim Clove.
Biri işaretlendi.
Burası.
İkisi işaretlendi.
Yürü gidelim böyle.
Sakin.
Hayırlı olsun.
Öldün çık.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
B'de.
Geldi Spike.
Görüş sağlıyorum.
Spike yerleştirildi.
Ah be.
Güldük eğlendik.
Nerede?
Ölme vakti.
Helal.
Tek tuşla dünyayı kurtarıyoruz. Zor. Aynen devam. Böyle böyle iplerini çekeceğiz.
Sen ünlü müsün?
Hadi bilinmeze doğru.
Böyle iyi oldu. Kafes tetiklendi. Burası.
Bir düşman kaldı.
Yat zıbarlan.
Düşman yakın. Dikkat. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Şu şuraya. Bu buraya.
Burası.
Spike A'da düştü.
Yakala. Üstü kalsın.
Ayakta kalan son oyuncu.
120'ymiş ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bol keseden.
Bak buraya çok yakıştı. Heh, böyle iyi oldu. Şu şuraya.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Burası. Burası.
Geliyor, tut.
Gözlerini A'da düşman görüldü.
120 de Reyna yedi. Go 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 yes.
Bir düşman kaldı.
Bakalım herkes neredeymiş?
Gizlice bakmak yok.
Son böceği de ezdi.
Taraf değiştiriliyor.
İstihbaratı iyi kullanın. Onlara rahat vermeyin.
Dolduruyorum.
Burası. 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 Bu buraya.
Dolduruyorum.
Böyle iyi oldu.
Kafes tetiklendi.
B'de düşman var.
Burası.
Dolduruyorum.
İleriyi tarıyorum.
Dolduruyorum.
Görüldüler.
Gözlerini kapatalım.
Dolduruyorum.
Çok ok.
Buldum.
B'de düşman görüldü.
Burası.
B'de düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Ah, merdiven altı doktor yolu göründü.
Son sayı.
Harika.
Odin çekip trolleyeceğim.
Ne kadar korktuklarını görmek enfesti. Burası.
Dolduruyorum.
Burası. Bak buraya çok yakıştı. Şu şuraya. Koruyacaklar. Kafes tetiklendi.
Drone gönderiliyor.
Bir düşman kaldı.
Neredesin? Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü.
Senden zorlusunu da yenmiştim.
Saldıranlar kazandı.
Ben yorulmadım.
Spike'ı aldım.
Sen?